Coin Kalemi'nden herkese selamlar dostlar. Bugün sizlere METAFLUENCE adlı bir projeyi paylaşacağım. Arkadaşlar projenin yatırımcılarını, işte arkasındaki kişilere özellikle baktım ve gerçekten hani ünlü olan influencerlar içerisinde bir sürü kişi projeye yatırım yapmış ve proje sağlam gibi duruyor. Yeni çıkmış bir proje. O yüzden dikkatli olmanızı öneriyorum. Şuradaki video çok güzel bir video yapmışlar. Bu videoyu linkin açıklama kısmına linkini bırakacağım. Mutlaka izleyin. Arkadaşlar METAFLUENCE platformu Metaverse'deki influencerları, markaları ve izleyicileri birbirine bağlıyor. Bakın burada white paper var. Şu anlık MXC, PancakeSwap ve Gate.io'da mevcut. Gate.io'da ben size özel referans linkini bırakacağım. İndirimli olarak komisyon az ödemeniz için referans linkini aşağıya bırakacağım arkadaşlar. Oradan üye olabilirsiniz METAFLUENCE almak için. Bakın etkileyici pazarlamayı bir sonraki seviyeye taşıyoruz diyor METAFLUENCE. NFT'leri toplayıp takas edebilecekleri ve reklam verenlerle işbirliği yapabileceğiniz bir platform diyor. İlk metaprenörleri yaratıyoruz diyor. Yani metaprenörler dedikleri arkadaşlar etkile kazan platformu. Aynı bu nasıl Instagram'da ya da işte social medyalarda olduğu gibi Metaverse alanında bunları entegre edip Web3 ile beraber organik olarak büyüme ve başarı sağlıyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. İlk defa yapılan şeylerden birisi bu. Bakın brands diyor, metahutlar diyor. Metahutlara sahip oluyorsunuz. Kendinize özel kişiselleştirilmiş alana sahip oluyorsunuz ve meta klanlar kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok önemli bir şey. Bakın burada Metaroom'lar adlı hani nasıl söyleyeyim etkileyenlerin NFT'lerini size satmasına izin vermek için bir influencer odaları oluşturabiliyor ve etkinlikler oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Metaverse gelecektir diyor. Bunu zaten artık bilmeyen kalmadı. Gerçekten çok güzel bir platform kurmuşlar. Bakın sosyal medya hikayelerimizi herkes paylaştı diyor. Ben de bir Türk arkadaşınız olarak size bunu paylaşmak istedim ve bakın ne diyor. Metaverse'deki hayran kitlelerini yankı uyandırın. 2017'de başlattık ve o zamandan beri etkileyicileri toplulukları ticarileştirmeler için güçlendiriyoruz diyor. Bakın burada kayıtlı markalardan tutun küresel influencer kampanyalarından bir sürü kampanya mevcut. Bakın MetaHut'lar burada. NFT'leri alıp satabileceğiniz platform burada. Burada neler yapabiliyorsunuz? Token uygulamasında satın almalar ve işlemler, NFT'ler ve dijital koleksiyon öğelerinden etkinlik biletleri ve premium erişim alanlarından markalara kadar her şey var arkadaşlar. Ve bakın burada WebTekno var. WebTekno biliyorsunuz Türkiye platformu olan bir teknoloji platformu ve haber haber yayınlayan bir platform arkadaşlar. Yahoo Finance'ı görüyorsunuz. Benzinga Investing'den tutun. Bunlar zaten çok bilinen markalar. Buralarda paylaşmışlar. Bakın yol haritasında Q1, Q2'de avatarlar ve keşfedilebilir MetaHUD odalarını yayınlayacaklarını söylüyorlar. VR teknolojisini entegre edeceklermiş. 2022'nin yani bu senenin 3. ve 4. çeyreğinde pazarını geliştirerek size direkt VR teknolojisini gözlüklerle beraber sunacaklarını söylüyorlar. 3D NFT pazar yeri de olacakmış. Ayrıyeten avatarlar için giyilebilir NFT'ler oluşturmayı planlıyorlar. Yani uzun vadeli proje olduğunu aslında burada söylüyorlar. Tarafından kuluçkaya yatırılan tavsiyeden yani Bluezilla ekibi, BLZ ekibi bunu tavsiye ediyormuş arkadaşlar. Bakın burada danışmanlarına baktığınız zaman blockchain yatırımcısı ve fon yöneticisi olarak size burada blockchain girişimcisi ve danışmanına kadar tutun hepsinin resimleri burada var arkadaşlar. Kimler tarafından, hangi kapitaller tarafından yatırım yapıldığı da burada. Bunları zaten incelersiniz. Bakın buradan topluluğa katılmak için her daim temasta da olabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da önemli bir ayrıntı. Bu arada proje Hacken onaylı arkadaşlar. Hacken'a şuradan tıkladığını bastığınız zaman Hacken onaylı bir proje olduğunu görmekteyiz. Buradan o açılana kadar size ben tekrardan şuraları göstereyim. Meto Staking nasıl çalışır diyor. Bakın buradan stake edip stake havuzundan her ay ya da 6 aylık, 3 aylık ya da 9 aylık kazançlar sağlayabiliyorsunuz. Ne kadar hangi ay yapıp ne kadar stake etmek artık sizin tercihiniz. Onları siz kendinize göre ayarlarsınız arkadaşlar. Bakın burada birlikte güç var diyerek takımlarının bütün hepsinin LinkedIn'de buradan tıklayarak geçmişte hangi işleri yaptığına kadar hepsini görebilirsiniz. Burada arkadaşlar bu ekip bu proje için gerçekten modellemeden tutun bütün alanlarda grafik tasarımcısından modellemeye kadar bütün alanlarda projeyi geliştirmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Zaten danışmanları size göstermiştim. Şöyle diğer tarafa geldiğimiz zaman MetaHUD sahiplerine bakın burada gördüğünüz gibi burada önemli, gerçekten önemli olan Moon, The Moon'dan tutun, Anyotrai'den tutun, bütün Instagram'da, gerçekten Twitter'da ya da Telegram'da, örnek veriyorum işte TikTok'ta burada takipçileri çok olan insanların MetaHUD sahipleri olduklarından bahsetmiş. Şöyle bakın Metafluence'in audit kısmına geldiğiniz zaman burada Hacken simgesinde Hacken onaylı olduğunu, buradan kaç aralıkta onaylanmış ve denetlenmiş olduğunu da buradan şeffaf bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada influencer'ları siz bakarsınız. Hani burada daha fazla influencer da var. Hepsine teker teker girip bakabilirsiniz.
Bakın hakkında çekilen videolardan tutun her şey burada. Eğer bu MetaHood'u almak istiyorsanız arkadaşlar bakın şöyle söyleyeyim, daha yeni çıktı proje neredeyse. Grafiği daha oturmadı. İsterseniz böyle şimdi de alabilirsiniz uzun vadeli düşünüyorsanız, ancak bütün paranıza tabii ki de girmeyin. Eğer almak istiyorsanız da ben size Gate.io referans linkini aşağıya bırakacağım. Aşağıdan referans linkinden üye olup bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Bloktopia tarzında güçlenebilecek Hair tarzında bir proje bu. Siz de zaten kontrol edersiniz. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer başka bir şey merak ediyorsanız bana Twitter'dan ve Telegram kanallarından ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.